Güzelliğimden değil, zekamdan korktular. Bu sözler, tarihin gördüğü en büyük kadın liderlerden birine ait. Bu, sadece bir kraliçenin değil, bir aklın, bir iradenin, bir devrimci kadının hikayesi. Adı Cleopatra, Mısır'ın son firavunu. Ama o, sıradan bir hükümdar değildi. Kadın liderliğinin, stratejinin ve sarsılmaz kararlılığın yaşayan sembolüydü. Milattan önce altmış dokuz yılında İskenderiye'nin hareketli sokaklarında bir yıldız doğdu. Cleopatra, bir prenses olarak değil, geleceğin lideri olarak yetiştirildi. Çocuk yaşta üç değil, tam dokuz dil konuşuyordu. Matematik, felsefe, psikoloji, diplomasi. Saray, onun için bir oyun alanı değil, bir strateji akademisiydi. O yıllarda Mısır, kudretli Roma İmparatorluğu'nun gölgesinde zayıflıyordu. Ve Cleopatra, daha küçük bir kızken hayatının dersini öğrenmişti. Gerçek güç, kılıçta değil, zihni yönetendedir. Babası öldüğünde tahta çıktı. Fakat o taht, altından yapılmış bir koltuktan çok daha fazlasıydı. Savaş, ihanet, politika, düşmanlar ve bitmek bilmeyen kuşatmalar. Ve tüm bu yük genç bir kadının omuzlarındaydı. Tahta çıkar çıkmaz en yakınından darbeyi yedi. Kendi kardeşi tarafından tahttan indirildi ve sürgüne gönderildi. Saraydan bir gecede atıldı. Birçok lider için bu, sonun başlangıcı olurdu. Ama Cleopatra için yenilgi, yeniden doğuşun ta kendisiydi. Bir gece İskenderiye'ye gizlice geri döndü. Fakat saraya girmesi imkansızdı. Kapılarda askerler, her köşede korumalar ve sayısız göz vardı. İşte o an, tarihe geçecek o dahiyane hamlesini yaptı. Kendini değerli bir halının içine sardırdı ve saraya hediye paketi olarak sokuldu. Bu paket, Roma'nın en güçlü adamı Jules Caesar'ın ayaklarının önüne serildi. Halı açıldığında Sezar'ın karşısında sadece güzel bir kadın yoktu. Korkusuzluk, kararlılık ve keskin bir zeka vardı. Sezar şaşkındı. Bu karşılaşma basit bir aşk hikayesi değil, bir devlet aklıydı. Cleopatra, Sezar ile siyasi bir ittifak kurdu. Çünkü o biliyordu ki, oyunu kazanmak için önce kuralları bilmek gerekir. Ve o, oyunu kazanmayı başardı. Sarayını geri aldı, tahtına yeniden oturdu. Onun liderliğinde Mısır, küllerinden yeniden doğdu. Halkı, kraliçeleriyle yeniden gurur duymaya başladı. Cleopatra sadece bir hükümdar değildi. O, halkı için bir öğretmen, bir danışman, bir beyin gücüydü. Onun döneminde Mısır altın çağını yaşadı. Adil bir vergi düzeni kuruldu, durma noktasına gelen ticaret yeniden canlandı. Halk yoksulluktan kurtarıldı. Kadınların eğitim hakkı genişletildi, bilim insanlarına ve sanatçılara büyük destekler verildi. İskenderiye yeniden dünyanın kültür ve bilgelik merkezi haline geldi.
Cleopatra her kararını korkuyla değil, bilgiyle alıyordu. Çünkü şuna inanıyordu. Bir lider korkuyla hükmederse hükmettiğini sandığı insanlardan aslında korkuyordur. Cleopatra korkmadı. Çünkü onun gücü dışarıdan gelen unvanlardan değil, içeriden gelen aklından ve cesaretinden geliyordu. Jules Caesar'ın öldürülmesiyle dünya bir kez daha kaosa sürüklendi. Roma İmparatorluğu üç parçaya bölündü ve iktidar mücadelesi yeniden alevlendi. Hem Cleopatra bu yeni düzende ayakta kalmak için en güçlü komutana Marcus Antonius'a yöneldi. Bu da bir aşk hikayesinden çok daha fazlasıydı. Bu, dünyanın kaderini belirleyecek bir ittifaktı. Antonius, Kleopatra'yı ilk gördüğünde onun aurasından o kadar etkilenmişti ki, şöyle dediği rivayet edilir. Bu kadın bir salona girdiğinde oda ona değil, o odaya hükmeder. Kleopatra'nın varlığı başlı başına bir liderlikti. Sadece sözleri değil, sessizliği bile bir güç gösterisiydi. Ancak bu ittifak Roma'da büyük bir iç savaşı tetikledi. Dünya ikiye bölündü. Bir tarafta Cleopatra ve Antonius, diğer tarafta ise hırslı Octavius. Savaş kaçınılmazdı ve Cleopatra bir kraliçe olarak sarayında beklemek yerine ordusunun başına bizzat geçti. Bir kadın, bir imparatorluğun dümenindeydi. Bütün dünya nefesini tutmuş bu inanılmaz manzarayı izliyordu. Aktium'da yapılan deniz savaşında kader onlara gülmedi ve savaşı kaybettiler. Ama Cleopatra asla teslim olmadı. Octavius, zaferini taçlandırmak için korkunç bir plan yaptı. Kleopatra'yı zincirlere vurup Roma sokaklarında bir zafer kölesi olarak gezdirmek. Onu gücünden ve onurundan soyup bir gösteri malzemesine çevirmek istiyordu. Ama Kleopatra'nın son sözü henüz söylenmemişti. Ben bir kraliçeyim. Benim gözyaşlarım senin zaferini taçlandırmayacak. Ve son kararını verdi. Kontrolü son ana kadar elinde tutacaktı. Efsaneye göre kendine bir engerek yılanı getirtti ve zehrinin koluna akmasına izin verdi. Ölümü bile kendi iradesiyle seçti. O gün sadece bir beden ölmedi, koca bir çağ kapandı. Peki, neden asırlardır Kleopatra'yı konuşmaya devam ediyoruz? Çünkü bu bir güzellik hikayesi değil. Bu bir güç, zeka, irade ve yıkılmaz bir liderlik hikayesi. O, bize inandıklarımızın gücünü hatırlatır. Bugün iş hayatında zorluklarla mücadele eden kadınlar, kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan genç kızlar, hayatın yükünü tek başına sırtlayan anneler ve hayallerini savunan her insan, aslında Kleopatra'nın ruhundan bir parça taşır. Çünkü o bize şunu öğretti. Kendi hikayeni yazmazsan başkaları senin yerine yazar. Unutmayın, bu dünya güçlü olanı değil, asla vazgeçmeyeni hatırlar. Ve Cleopatra vazgeçmedi. Tahtını kaybettiğinde geri döndü. Savaşı kaybettiğinde bile iradesini korudu.
Hayatı sona erdi ama adı tarihe kazındı. Çünkü onun asıl gücü ne tacında ne de sarayındaydı. Gücü kalbinde ve aklındaydı. Beden ölür ama cesaret tarihe kazınır. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu gibi ilham veren hikayelerin devamı için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.